Bilecik'te randevu saatini kaçırmasına rağmen yeniden sıra verilip beklemesi söylenen ancak bir süre sonra ultrason odasına izinsiz girmeye çalıştığı için engellenince önce sekretere sonra radyoloji uzmanına saldıran vatandaş gözaltına alındı. İddialara göre Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Radyoloji Bölümünden eşi için randevu alan Halis Emre, sabah saat 10'u 20 geçe eşiyle birlikte hastaneye geldi. Randevusuna geç kalmalarına rağmen sıra verilip beklemesi söylenen şahıs bir süre sonra eşiyle birlikte ultrason odasına girmeye çalıştı. Doktorun sekreteri Salih Akdoğdu, Halis Emre S'yi içeride bulunan hastanın üstünü giyindiği gerekçesiyle içeri almadı. Şahıs aralarında arbede yaşanan sekreter Salih Akdoğdu'nun gömleğini yırtarak boğazını sıktı. Bu esnada odada bulunan ve araya giren radyoloji uzmanı Doktor Mesut Furkan Yazar'a saldıran şahıs için beyaz kod uyarısı yapıldı. Ardından polis tarafından gözaltına alınan şahıs çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.